Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Destek Hizmetleri Başkanlığı'nda çalışan Saliha Akkaş, boşanma sürecinde olduğu eşi Salih Akkaş tarafından vahşice katledildi. Olay, kadın cinayetleri gerçeğini bir kez daha gözler önüne sererken, kamuoyunda büyük bir tepkiye yol açtı. Olay, önceki gün akşam saatlerinde Çankaya'daki evinde meydana geldi. Mecliste temizlik görevlisi olarak CHP grubunda çalışan 40 yaşındaki Saliha Akkaş, ayrı yaşadığı ve hakkında iki kez uzaklaştırma kararı bulunan eşi Salih Akkaş'ın 45 saldırısına uğradı. Tartışmanın alevlenmesi üzerine Salih Akkaş, Saliha Akkaş'ı tam 37 bıçak darbesiyle ağır yaraladı. Saldırının ardından fail Salih Akkaş, intihar ederek hayatına son verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Güven Hastanesi'ne kaldırılan Saliha Akkaş, yoğun bakımda verdiği yaşam mücadelesini kaybederek dün sabah saatlerinde vefat etti. Cenazesi, memleketi Bingöl'de toprağa verildi. Saliha Akkaş'ın daha önce eşi Salih Akkaş hakkında iki kez uzaklaştırma kararı aldırdığı öğrenildi. Ayrıca Salih Akkaş'ın eşe karşı tehdit ve hakaret ve uzaklaştırma ihlali gibi suçlardan sabıka kaydının bulunduğu belirtildi. Bu durum, koruma kararlarının kadınları şiddetten korumada yetersiz kaldığı yönündeki endişeleri bir kez daha gündeme getirdi. Bu vahşi cinayet, çiftin iki çocuğunu annesiz bıraktı. Saliha Akkaş'ın katledilmesi, TBMM'de büyük yankı uyandırdı. Meclis Başkanlığı, resmi sosyal medya hesaplarından bir taziye mesajı yayımlayarak derin üzüntülerini dile getirdi. Meclis personeli ve bazı milletvekilleri, cinayeti protesto etmek için Halkla İlişkiler Binası önünde bir dakikalık sessiz oturma eylemi gerçekleştirdi. Siyasi partilerin temsilcileri de cinayete sert tepki gösterdi.